ENGELLİLERİN ÜCRETSİZ SEYAHAT HAKKININ gizli kotayla sınırlandırıldığı iddialarına Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan yanıt geldi. TÜRKİYE CUMHURİYETİ Devlet Demiryolları'nın kota uygulamasıyla 400 kişilik trenlerde 8, 600 kişilik trenlerde ise 10 engelliye ücretsiz seyahat hakkı tanındığı öne sürülmüştü. ENGELLİLERİN ULAŞIMDA HAKLARI platformunun açıklamasına göre %14 oranında koyulan kotayla kendi tespitlerine göre tren başına %4, her trende belirlenen kontenjansa 8 ila 10 koltuk olarak değişiyor.
Değerli arkadaşlarım, bu yapılan hepimizin
Konuyla ilgili CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'in Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu'na verdiği soru önergesine cevap geldi.
Vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Bu haklı
Bir günün haberine göre Karaismailoğlu'nun verdiği yanıtta engelli yolcuların ücretsiz seyahat hakkının kısıtlandığı kabul edildi. Bakan, ücretsiz seyahat hakkı ellerinden alınan engellilere ücreti karşılığı bilet satışı yapıldığını da doğruladı.
bünyesinde barındırdığı tüm bu özelliklere rağmen.
Karaismailoğlu'nun paylaştığı veriler engellilerin ücretsiz seyahat hakkı açısından dikkat çekici bir durumu da ortaya koydu. 29 Temmuz 2019 ila 28 Temmuz 2020 tarihleri arasında 782.650 engelli yurttaşın ücretsiz olarak yüksek hızlı tren seferlerinden yararlandığını, salgın döneminde 28 Mayıs 2020 ila 28 Temmuz 2020 tarihleri arasındaki iki ayda ise bu rakamın 241 olduğunu açıkladı. Salgının ilk iki ayında 28 Mart ve 28 Mayıs arası tren seferi yoktu. Açıklanan son iki ayında ise sadece 241 engelli yurttaşa bu imkanı tanımışlar. O zaman salgın öncesindeki 8 ayda 782.400 engelli yurttaşımız ücretsiz seyahat hakkını kullanmış. Yani ayda ortalama 100.000 engelli yurttaşımızın faydalandığı bir hak şimdi ellerinden alınmış ve ayda sadece 120 engelliye bu imkan tanınıyor. Bu rakamlar başlı başına büyük bir skandalın itirafıdır.
yetmiyor değerli arkadaşlarım. İddialara bakıyorsunuz.
CHP'li Çakırözer bu duruma engellilerin kanunla verilen ücretsiz seyahat hakkı ellerinden alınamaz sözleriyle tepki gösterdi. Ücretsiz seyahat hakkı olan bir engelli kardeşimiz neden parayla bilet alsın ki? Çünkü siz o hakkı kısıtlamış durumdasınız. Engelli yurttaşlarımıza kanunla verilen ücretsiz seyahat hakkı böyle keyfi biçimde ellerinden alınamaz.